Sesi boşa gitsin.
Shadow iki kere tekle, iki kere tekle, iki kere tekle. Tekle iki kere tekle. Tekle direkt yürü. Emre Kör'ün çiftle direkt yürü.
Hemen soldaki Rezleyen D B'li.
Tut. Tekle tekle tekle. Çık geri atlayacak. Çık. Çık. En soldan hemen stop
İçim kör.
Atakladım.
oyna. Gir gir gir. Sarsılmaz. Gir sarsılmaz bırakma gir. Gir geri çık şimdi. Geri çık en sağdan gir. Gatır.
Gatır.
Gatır gatır. Çık geri arkana altmışlar üç iki döndür. Bas bas altmışını. Tek at çık geri. Tek at çık geri. Arkana Ferit altmışlar üç iki bir. Fırlat Ferit altmışını. Vur yetmişini vur yetmişini vur yetmişini vur. Mami Reis çok işlerindesin reis.
D B'li warrior.
Hemen Stark gir içine gir.
Encir bastım.
Aldım onu.
Biri
Gir diri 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 götür zaten. Eko Stark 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 Stark'ı bırakma.
Onun yok. Eko'ya geldi.
Stark bırakma götür zaten.
Sağ çekim geldi.
Sarsılmaz. Sarsılmaz sarsılmaz bırakma. Sarsılmaz bırakma.
On bastım.
Çık geri şimdi. Çık geri Priest ölecek.
Bastım. Diyor aldım şimdi.
Çık geri dön direkt hemen staff oyuna gir. Gir direkt Shadow.
User joined your channel.
Shadow var. Shadow.
Shadow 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 bırakma geri çık çık.
Okçular vuruyor bana ya.
Çık geri çık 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 geri çık çık.
Dört kuleden.
Çık abi işlerine çok gidiyorsunuz adamların ya.
User left your channel.
oynattım.
Kardeşim encir bastım ben orada.
Çık geri çık çık çık. Gerek yok ki reis.
Alayım mı?
Atmana hiç gerek yok. Onun yerine iki tane Nova atarsın.
Çeksin biri.
Bu adamları kesemeyiz. Z'den tuttuğunu öldürür zaten. Çık geri. Atlayacak şunu.
yetmiş beş var. Fatih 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 atar mısın?
Çık geri. Arkana direkt altmış vuracaksın. altmışlar çünkü döndür bas. Bas hemen geri çık atlayacak bak. Çık hemen geri çık.
Firma var.
Soldaki okçuyu tutsana. Tut direkt hemen Thunderline şunu. Thunderline.
Viper oldu
Murat değil mi
O bizim şey
ya.
lan o?
Çık geri.
değil mi ya?
Arkana direkt en önden gelen Stark tut üç iki bir.
D B'li.
Tekle Stark'ı. Tekle atladı bak. Çık geri hemen çık çık çık.
Aldım onu.
İçine Stark gir. Stark'ı kes.
Tapta bende.
Sarsılmaz.
Stark'ı kes götür zaten.
Sarsılmaz.
Götür götür götür. Gatır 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 gatır.
Diğer pres, diğer pres çekin.
Gatır gatır çık geri. Ben preste aldım. Eko geliyor. Geri çık bak. Çık geri. Stop vererek geri çık. Ölecek ki pres. Ters yap hadi ters yap.
Aldım aldım.
Ters yap oğlum öleceksiniz.
On bastım. Geleceksin.
Prestin elinde S S var amına koyayım. Ne bekliyorsun amına koyayım bizim preslerden?
Oynat.
Topla şuraya. S S'de oyun oynuyor adam. Topla. T C atsana bana ya. Kandırla şunu. Sabahtan beri vuruyor bana.
Kendi mi o?
Dön gel ya direkt sollu gel. Yürü. İlerleyin siz ben direkt yapayım. Çek aga beni. Bak Absolut oyuna girmiş de nerede bilmiyorum.
Adam olmazsa basmayız ikinci S C'yi.
Yani basın.
Arka asas.
Tekler.
Çakır teklifine geldi mi bu ipin salağı ya?
Amına çakır amına sikeyim.
Ya kardeş Çakır senin sorunun mu var ya? İlerleyin ben tohumdan bakacağım. Bu adamın ayrı bir sorunu var ya.
Bence adamları karşılayacağız burada.
Kapı önü falan var lan. Dur bekle bakayım. Oha bura dolu. Bakayım mı? Dur bakayım ilerleyin. Siz oradan ilerleyin bakayım da. Duruma göre pusu atarız. Ben de buradan gideyim. Herkes kapı önünde. Çeksenize. Çek beni. Çek beni oraya. Yürü gidelim. Çek çek çek. Yürü yürü devam et.
Önünde hemen adamlar bak.
Yürü. Yürü yürü. Hepsi önümüzde. Yürü bas artık.
İç içe bekle.
Yürü. Yürü. Düş direkt. Düş. Hepsi kapı önünde. Hepsi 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 gel. Gördüler ya herhalde. Sudan gel. Sudan gel. Sudan gel. Sudan gel. Duruma göre çitleyeceğiz bak. Yürü.
Mera'yı da söylemediyse güzel.
Çık geri sağın gel.
Sağ.
Çık geri çık çık çık. Çiftle. Çiftle dön direkt onlara yetmişte üç devam et devam et devam et. Bir dur yürü bas. Bas bir yetmiş hemen geri çık. Bak. Tek at çık geri. Tek at çık geri bak. Sağda vuracak. En sağda vuracak. Çık geri.
Dedi beni.
Çık geri.
Aldım onu.
Çık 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 çık. Çık. Sağa dön direkt altmış dur bas. Bas bas yetmiş öldük ya.
En sağda geldi.
Oha aman abi. Yürü hadi. Direkt düştü. Sağım var. Su var. Nerede? Gel direkt sağ suya gel. Bas altı yürü gel. Bak.
Solun da var.
Harley tut direkt hadi tut.
D B'li.
T P M C tekle tekle T P M C tekle. T P M C aga tekle artık. Dön direkt ya. Staffla şunu gir ya gir ya lanet girsin ya. Kafan gelecek gir.
Arkam Mele geldi. Atak kırdım kafana.
Tamam hemen hemen staffla gir direkt şu prese gir. Gir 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 direkt kafana Ferhat dışarı düştü.
Kafan kör.
Fırlat Ferhat dışarı. Vur yetmiş altmış vur sağlı vur sağlı vur her şeyi vur her şeyi.
D B'li Prius.
Vur. Vur her şeyi vur. Hemen staff oyuna gir canları yok.
Aldım on K.
Gir tekle hemen. Tekle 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 tekle.
Başka yerden Mele geliyor. Soldan.
Dön direkt arkana. Arkana dön direkt sollu gel şu suya gel. Bunlar dirili tut dirili.
D B'li.
Tekle tekle dirili ikisi tekle.
Çünkü yok. En sağda T P M var bak.
Hemen sağda T P M bak parti başkanı.
Birledim D B'li.
Tekle tekle tekle. Yürü onun kafaya doğru. Staplayarak yürü yürü. Bir ilerisi de var bak. Gel gel meşler de geliyor. Bekle bekle. Gel direkt sol sudan gel. Sol sudan gel. Gel çabuk çabuk haydi haydi. Direkt yürü. Haydi lan çık direkt şuradan haydi. Direkt önüne yürü. Yürü direkt yürü. En ileri doğru. Direkt yetmişler üç bir uzat. Yürü bas bas at. Yürü.
Arkandan döndürdüler.
Kafam var. Atma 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 atma.
Aldım onu.
Dağ. Dağ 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 kalma.
Atak kırdım.
Ton attım ben.
Solun attım ben.
Dağ aga dağ. Bir solunu benimle oynayayım. Direkt sol sudan gel gel. Bas absolutleri sudan çıkacağız. Önümüz absolut bak gel. Gel direkt gel. Çık direkt öne direkt öne yürü altmış çık geri mele ya. Şu meleği bir stopla gir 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 stoplayın şunları gir. Meşleri gördü. Dön direkt meşleri direkt yürü altmış çık geri kafana mele girdi. Ben bir kör attım kafana.
Aldım onu.
Tek yiyeceğiz yoksa çık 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 çık. Dön direkt soldan yürü sol dipte staff gir git. Çık direkt solu direkt altmışlar ağacı uzat bas bas sağlı bas. Bas yetmişte sağlı vur. Vur sana vur Ferhat Kuş'a kadar vur.
Çektim mana.
Ferhat Kuş'a kadar hadi. Hadi abi.
Aldım onu.
Çık geri ya.
Reis ölme.
Çık geri çık. Gel yanıma gel gel yanıma.
Dön direkt bas absolutlere gel. Gel direkt bana gir şunlara. Dur burada tam tümsekli dur. Oynama yerinden. Soldan gelecek onlar. Hemen Z tek yapsana buradan. Tekleyin aga Z tek.
Yaptım.
Tekle sarsılmaz falan mı? Tekle. Sol dipten yürü. Dipten yürü. Dipten yürü. Bas absolutleri yürü. Haydi aga yürü. Yürü. Şu ağacın aradan geçemezsin. Bak dönecek onlar. Direkt yürü ileri doğru yürü. Yürü bakayım ne alemdeler. Direkt ileri doğru dönecek bak o işte. Direkt yürü. Nerede lan onlar?
Böyle de var orada.
Sağa düştüm öyle
Sağa dön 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 dön. Sağa gel gel direkt yürü. altmışlar üç devam et devam et. Yürü uzat. Yürü bas. Bas yetmiş vur ileri doğru. Yürü ileri doğru yetmiş vur vur yetmiş vur.
Sol mele geldi.
Hadi vur. Vur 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 sen vur buraya vur. Vur.
Atak kırdım.
İç içe dur korkma hemen stop gir gir gir. İçime toplan tam içime gel.
Aldım on.
Aşağı düş bir tık. Gel direkt yanıma hemen stop gir. Dirty. Götür Z'den. Götür Z'den A ile başlayan.
Birisi Amsterdam.
Götür Z'den dirty. Götür götür dirty'yi kes.
Başka partide geliyor. on bastım.
Kes dirty'yi. Kes dirty'yi. Eko geliyor. Çık geri stop yarak. Çık geri. Çık geri çık çık çık. Arkana dön direkt tekrar stop. Birli varıyor.
Fatih.
Kes birli varıyor. Kes birli var.
Yaptı.
Eko geliyor. Kes şunu kes. Kes
Fatih bende.
Aldım on.
kes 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 kes. Direkt altmışlar üç gibi dur. Bir bas. Bas yetmiş vur yetmiş vur.
Hepsi D B'de.
Vur vur on kal. Vur vur Feruk kuşa kadar. Vur Feruk kuşa kadar. Vur Feruk kuşa kadar. Hadi abi. Hemen stop gir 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 gir.
Abent D B'de hemen içinde.
Kes Albertini kes şu orospu çocuğunu kes kes kes.
Sonra hemen diğer şey atan D B'de.
Tekle birliği tekle tekle birliği tekle canı yok tekle. Tekle agacım tekle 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 yürü ileri doğru yürü. Lan kes aga şunu amına koyayım ya yürü. Direkt yürü. Yürü ileri doğru bakayım. Yürü neye mi var? Dön direkt sollu. Bunların kafada kimse kaldı mı?
Arkadan Absolut
Arka arka.
Arkan dön direkt.
Z'ye geldi.
Nere lan? Sağlı dön direkt dön.
Kulenin orada.
altmışlar uzat var mı kimse? Uzat bas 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 basayım ya altmış bas.
Var.
Bas altmışını direkt yürü yürü. Varmış lan direkt yetmişler uzat yürü bas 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 Feruk vur.
Sol mele atladı içine.
Vur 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 Feruk vur oraya vur Feruk vur.
Atlıyor.
Hemen direkt stoplasana şu meleği gel. Diril, dirili bırakma dirili bırakma.
Diril diril D B'de.
Tekle dirili olduğun yer tekle.
Aldım on.
Tekle dirili. Tekle hemen stop gir içine kim? Stark Stark Stark'sı bırakma. Stark götür Z'den gatır
Fatih
Kartı.
gatır gatır.
geldi.
Sollu yürü bunların kafaya gel benimle gel. Yürü stopla içinde birliği kes.
Birli D B'de.
İçindeki birliği kes kes. Götür Z'de çakır. Yine mi gelmiş bu salak ya? Yürü gel.
S C bitti.
S C.
Yürü gel devam yürü devam et devam et. Direkt yürü. İleri doğru yürü. Dur iç içe basalım bir S C dur. İç içe gir. Atalım piç tekle. Atıyorum piç. At. Dur piç yürü. Bak şurada bir tane quest'imiz var dünden kalma. Onu unutmayın.
Öyle alsana.
Sen sağlı git Emre, biz buradan gidelim.
Yarın hafta sonu niye bir tık zayıf ya P K?
Zayıf değil.
Veya bir yere sıkışmıyor diye mi öyle?
Kimler yok? Sırakiler tam parti değil.
Dün iki üç tane mage falan çıkmadı ya Human'da P K'ya. Ondan şey gözüktü. Kapslar çöp gözüktü.
Bu şeyler pek atmıyorlar. Adını sen söyle. Voholar mı? Voholar eskisi gibi değil.
Tam önümüz on parti öyle.
Peki Emre'yi aldım ben. Düş buradan direkt. Bas absolutleri. Gel direkt önüne. Yürü direkt ileri doğru. Yürü yetmişte üç devam et. Bir uzat. Yürü yürü bas. Bas altmış vur.
Birli D B'li.
Vur altmış vur. Feruk vur. Vur Feruk vur. Vur. İçine start düşme. Oğlum bu adam kafayı yemiş ya.
Aldım tekini.
Vallahi yemiş ya.
Direkt önüne yürü gel direkt yürü.
Biri atlayacak bize. Solda T P M atladı, aldım onu.
Atlasın atlasın atlasın. Gir hemen. Kafanda parti başkanı T P M. Herkes ona gel. Gel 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 direkt yürü yürü gel. Gir hemen bırakma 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 onu.
Bir tek.
Benim kafa tekleyin onu. Tekleyin bunu tekleyin. Kafana yetmişler üç arkaya dur. Bas bas altmışlar vur her şeyi.
D B'li free.
Vur her şeyi vur. Vur Ferkuş'a kadar vur. Ferkuş'a kadar vur. Vur Ferkuş'a kadar vur.
Aldım onu.
Hadi vur. Vur öldüler. Vur hemen Z tekle tekle. Start tekle. Tekle hemen öbür varıyor da tekle.
Hemen tek kitlenen var.
Tekle gatır. Tamam yürü gel direkt ben. Yürü bas altı yürü gel. Yürü. Gel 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 gel. Dört kuleye gel direkt yürü. altmış yetmiş içeri. Tam içeri yürü direkt yürü. Yürü kafan bak çık yere. Ortada kalacağız. Tut şu presti üç iki bir.
D B'li.
Tekle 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 şunu. Tekle hemen geri çık çık. Dört kuleye Ferikmişler üç iki bir. Fırlat Ferikmişini. Fırlat. Çık geri hemen. Bak çık geri bak öleceksin. Dön direkt en soldan start.
Aldım onu.
Gir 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 gir. Presti oynatacağız.
Beni oynat hemen. Tek attı bana.
Tekliyorsunuz ki. Çık geri. Dark Error ölecek. Çık koluna. Oğlum varıyor olsa iyi olur Mustafa sen. Çık gel. Topla buraya. Aldım ben bilesi de. Hemen şu varıyor'u kessene.
Yon bastım.
Kes kes.
Çeksene beni.
Kes.
Baba Yargı D B'li.
Tekleyin şunu. Yürü gel.
Tondayım. Fatih de tonda.
Direkt bize atlayacaklar. Direkt yürü. Yürü direkt yürü yürü. Palla. Palla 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 çık geri çık. Yürü direkt üstlerine yürü. Arkaya falan bakar olsanız da. Direkt tut şu birliği.
Biri D B'li.
Üç gibi tekle birliği. Görünme.
Aldım onu.
İçi.
İçine
Atlat kafam.
Çık geri.
atladı.
Kafana yetmişler bas. Bas altmışlar uğraşıyor. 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 Vur Ferkuş'a kadar. Vur Ferkuş'a kadar. Vur Ferkuş'a kadar.
Takırdım içine.
Vur. Vur hemen stop oyna tekrar gir.
Bir tek.
Gir gir gir. Tekle şu soldaki okçu. Okçuyu teklesene şöyle.
Birliği de tekleyebilirsin sonra.
Yürü. Yürü direkt. Arkanda çakır var muhtemelen kafanda bir yerde. Tamam yürü gel. Biriler bugün çok kötü oynuyor ha. Farkında mısınız? Normalde bu adamlar buraya pek oynamıyor. Tut soldakini.
D B'li.
Tekle.
Aynen.
Direkt yürü bunları. Yürü bakayım yürü. Yürü altmışlar uzat. Yürü yürü devam et. Tut yürü bas. Bas altmışını vur altmışını. İlerle sonra direkt yürü devam et. Devam et. Dönecekler bak. Direkt yürü. Soldaki birliği tut yürü.
D B'li.
Arkama G geliyor. Gökhan.
Arkana dön direkt. İçinde asas var sağda. Açtım çakır muhtemelen. Ay amına kodumun özürlüsü bir tekle ya.
D B'li.
Tamam dön. Arkanda çık geri çık çık. Dön direkt Ferikmişler üç iki bir. Çok iki parti.
Paraziti.
Çık geri tek diyeceğim. Çık.
Aldım ben ikincisini.
Parazit yedim direkt.
Sağdan Mamire'yi sattım tekini. Süperliyim ben.
Aldım.
Dark Error D B'de. Aldım on K.
Aldım Dark Herald'ı. Ölmedi.
Oğlum sen niye her şeye kilitliyorsun böyle ya?
Öldü.
Sen de L R mi atmıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Çık geri sağdan da geliyorlar, soldan da geliyorlar. Çık. Biri gelsin. Şu içindeki tekle tekle şunlar tekle. Lan bu ne lan? Kafana yetmişler dur sal bas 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 sal bas. Bunlar ne canım? Çık geri.
Sol geldi.
Sollu Ferhat üçler üç iki bir. Flat sonra Ferit dışı flat. Flat Ferit dışında flat Ferit dışında. Bas at şunu vur at şunu vur at şunu vur. Vur. Geri çık şimdi. Çık geri. Dön direkt.
On bastım.
Hemen isim ver yürü.
En sağda Galadriel bak. Tut hazır.
Undes Fatih.
D B'li.
Ya kardeş tek başına ne oyun oynuyorsun? Geri zekalı mısın ya?
Vallahi.
Sağdan bir tane adam gelmiş. Tek başına iki kişi oyun oynuyor. Dodox modox ya.